ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Teşkilatımızın kıymetli mensupları, çok değerli mahalleli hemşerilerim, muhtarlarımız, sivil
Aile çok kıymetli. Gerçekten zincirin her halkası. Devlet zincirse alanlar kazandırmaktır. Bu noktada da belediyemizi tebrik ediyorum. Belediye başkanımızı ve ekibimizi tebrik. Evet, bu noktada ben gerçekten bu etkinliği çok kıymetli ve onunla yola çıktık. Var olan yeşilliğe daha da katmak için. Basket mi? Başlayalım mı yavaş? Haydi Allah.
Geliyorum. Hadi.
Oradan çıkalım çocuklar.
Zafer Millet Bahçesi'nin bugün açılış töreninde beraberiz. Sağ olun, bu hava şartlarında, koşullarında geldiniz, bize iştirak ettiniz. Sevincimizi paylaşmak adına hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Millet Bahçemiz on bin üç yüz metrekare alan üzerine kurulmuş bir parkımız. Sayın Cumhurbaşkanımızın çizmiş olduğu vizyon çerçevesinde Millet Bahçeleri, Millet Bahçesi konseptine uygun şekilde inşa ettiğimiz bir parkımız. İçerisinde basketbol ve halı sahanın olduğu, oyun gruplarının, yürüyüş yollarının ve kamelyalarının yer aldığı, sadece Zafer Mahallemizin değil, aşağıda Şifahane ve diğer mahallelerimizdeki yerleşik vatandaşlarımıza, şehrin diğer tarafındaki vatandaşlarımıza da hizmet edecek ölçekte bir parkımız. Allah'a hamdolsun yapımını gerçekleştirdik ve bugün hizmete açacağız. Ee, yeni nesil parkları Aksaray'da önemsiyoruz. Ee, daha önce sizlerin de katılımıyla Fatih Millet Bahçesi'ni açtık, bildiğin, hatırladığınız üzere. Yine Gülümse Parkımız Paşacık Mahallesi'nde, Şehit Eren Bülbül Parkımız yine Latif Emekli Caddemizde ve Kurtuluş Laleli Mahallemize hitap edecek düzeyde.
Yine ilerleyen zamanda çok vakit geçmeden inşallah ilerleyen haftalarda açılışını gerçekleştireceğimiz kent parkımız ve kalanlar Millet Bahçemizle beraber dönemimiz içerisinde Allah'a hamdolsun elli dört tane irili, ufaklı, büyük ölçekli parkların yapımını gerçekleştirdik. Şehrimizde toplamda iki yüz yetmiş tane park var. Bunlardan da yüz yirmi tanesinin, yüz yirmi bir tanesinin de ışıklandırmasını, aydınlatmasını, yirmi üç tanesinin de içine basketbol, voleybol ve halı saha yaparaktan da zenginleştirme çalışmalarını gerçekleştirdik. Tabii diğer taraftan yıpranan parklarımızın onarılması, tamir edilmesi, yapılması çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah bu parkımız uzun yıllar mahallemize, bölgemize hizmet edecek. Biz de Aksaray'ı yeşillendirme noktasındaki iddiamızı, hedefimizi, gayemizi de gerçekleştirmenin mutluluğu ve heyecanı, sevinci içerisinde olacağız. İnşallah bölgemize, mahallemize güzel hizmet edecek, ziyadesiyle faydalanmak. Tabii buradan bir uyarımız var gençlerimize. Herkes mahalle parkımızı korusun. Parkımızı kendi evimizdeki bir park, kendimizin parkı gibi koruyalım ve bu noktada hassasiyet gösterelim diye onlara da bir uyarıda bulunmuş olalım. Şehrimize, bölgemize, mahallemize hayırlı, uğurlu olsun. Ee, Allah daha güzellerini açmayı nasip etsin diyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'a emanet olun, hayırlı günler.
Evet değerli gençler, sizden başlamak istiyorum. Sizler için çalışıyoruz. Sizler için üretiyoruz. İşte bir eser daha ortaya koydu. Aksaray Belediye Başkanımız az önce ifade etti. Parklar, bahçeler, oyun alanları, spor tesisleri hepsi sizin hizmetinizde. İnşallah sizler burada hep birlikte, hep birlikte eğleneceksiniz, zaman geçireceksiniz. Değerli ailelerimiz, evet, aile çok kıymetli, çok değerlidir. Çalışacağız, üreteceğiz. Ancak ailemizle, çoluk çocuklarımızla birlikte vakit geçirmek, üretmek kadar çok kıymetli, çok değerlidir. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde öngördüğü vizyon doğrultusunda Türkiye çapında beş yüz millet bahçesi öngörüldü ve hızla bütün mahalli idarelerimiz bu konuda yol almaktadır. Aksaray Belediye'miz de bu vizyon öncülüğünde icraatlarından dolayı başta Evren Dinçer Belediye Başkanımız olmak üzere bütün ekibini tebrik ediyorum, kutluyorum. Emeği geçenlere, herkese teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, tabii bu alanda spor tesislerimiz var. Spor çok kıymetli. Bence her ailenin çoluk çocuğuna öngöreceği, miras bırakacağı en önemli şeylerden ona, onlara güzel alışkanlıklar kazandırmaktır. Onlarla birlikte vakit geçirmektir. Aile çok kıymetli. Gerçekten zincirin her halkası, devlet zincirse vatandaş da halkasıdır, çocuk da en halkasıdır. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklarımız da bu bahçelerde, bu Parklarda vakit geçirmenin yollarını ve yöntemlerini geliştirmemiz gerekiyor. Evet, belediyecilik nasıl altyapı, üst yapı ile öngörülmüşse belediyeciliğin en önemli sahalarından, faaliyet alanlarından biri de gençlere, vatandaşlarımıza kültür sanat konusunda ve spor etkinlikleri konusunda alanlar kazandırmaktır. Bu noktada da belediyemizi tebrik ediyorum. Belediye başkanımızı ve ekibimizi tebrik ediyorum. Kitap konakları çok ilgimi çekti. Geziyorum, dolaşıyorum. Sevgili gençler, evet, bir sürü kütüphanelerimiz var. Şehir kütüphaneleri, kitap konaklarımız var. Okumamız lazım. Kitap okuma alışkanlığını kazanmamız gerekiyor. Kötü alışkanlıkları bırakmanın en önemli yöntemi değerli gençler, sevgili çocuklar, güzel alışkanlıklar kazanmaktır. Bunda en önemli yolu kitap okumaktır. Bu park ve bahçelerde spor yaparak, temiz hava alarak, güzel oksijen, temiz oksijen alarak güzel vakit geçirmektir. Evet, bu noktada ben gerçekten bu etkinliği çok kıymetli ve değerli görüyorum. Millet Bahçesi'nin öncülüğünde Sayın Belediye Başkanımızın verdiği bir mesajda yeşil alanları çoğaltmaktır. Biz valilik olarak bütün ekibimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileriyle, en başta sayın milletvekillerimizle birlikte çok güzel aşamalar kaydetmeye çalışıyoruz. Bir fidan dikmek çok kıymetli, çok önemli. Hadis-i şerifte Peygamberimiz buyurduğu gibi kıyametin kopacağını bilseniz bile bir fidan ekin. Biz bu vizyonla yola çıktık. Var olan yeşilliğe daha da katmak için evet yıl sonuna kadar altmış sekiz fidanı öngörme sözünü verdik. Burada bir alkış istiyorum öncülük yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hatıra ormanlarımız, evet, beş tane hatıra ormanı şu anda oluştu. İnşallah bu hatıra ormanlarını daha da artıracağız. Ağaç ve fidan sayısını artıracağız ve ekeceğimiz her fidan bir orman oluşturacak. Orman demek yeşillik demek. Orman demek oksijen demek. Orman demek temiz hava demek. Orman demek yağmur demek, su demek, orman demek hayat demektir. O yüzden hedefe doğru inşallah hep birlikte koşacağız. Ben tekrar bu etkinliğin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu güzel alanlarda Zafer Bahçesi dahil olmak üzere Aksaray'daki bütün parkları belediye başkanımız ifade etti. Birçok parklar oluşturdu. Hepsini değerlendirelim. Yani yatırım yapmak kadar değerli hemşerilerim, evet şu noktadan sonra ben kendimi Aksaraylı olarak görüyorum.
Benim görevim ve vazifem inşallah var olan birlik ve beraberliğimizi daha iyi artırmak, birlik olmak, kardeş olmak, dost olmak ve hep birlikte Aksaray'da olmak bizim için en büyük hedefimiz ve ümidimiz olmalı. Ben bu vesileyle tekrar bu etkinliğin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Belediye başkanımız başta olmak üzere bütün ekibini kutluyorum, tebrik ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun, saygılarımı arz ediyorum.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.